Sayın Gündoğdu.
Sorum Hazine ve Maliye Bakanı'na. Dünya çapında ve ülkemizde yaşadığımız virüs salgınında öncelikle yaşamsal tedbirler alınmalı ve alınmaya da devam etmektedir. Virüsten korunmanın bireysel korunma yollarının dışında vatandaşlarımızın mutlaka vücut direncinin kuvvetli olması da gerekmektedir. Direncin ve en önemli düşmanın stres ve kaygı olduğunu da tüm uzmanlar, uzmanlar hemfikirdir. Bu doğrultuda vatandaşların ekonomik kaygılarını biraz olsun giderebilmek için on bir yıldır toplanamayan Ekonomik ve Sosyal Konseyin bir an önce toplanması, tüm kesimleri ekonomik çalkantıdan korumak ve vatandaşların yaşamsal tedbirlere uyum maliyetini azaltmak için bir aile sigortası düşünüyor musunuz? Olağanüstü koşullarda kullanılmak üzere işsizlik sigortasından yararlanma şartları yeniden düzenlenmesi, zora düşecek küçük esnaf ve KOBİ'lere yönelik vergi ve sigorta primleri ertelenmesi, sicil affı çıkarılması düşünülüyor mu? Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.